Dur dur onlar kağıt şeyi üzerine koyduk mu şey.
Canlarım, tandır başında ekmek pişiriyoruz canlarım. Yusufeli yeni yerleşim yeri burası. Sağ olsun bu arkadaşlar da geldiler. Allah razı olsun. Ha bu da bizim akrabaymış, Ayşe'ymiş adı. Geldi bize Hızır gibi bizim ekmeğimizi pişirdi. Sağ olsun. Ha bu nerede arkadaş? He, Gülpaşa var ya benim arkadaş. Onun emisinin kızıymış.
Ayşe abla doldur.
He, emisinin kızıymış.
Acele etmen gerek yok. Yok, acele etme. Acele etmiyor.
Geliniymiş. He, geliniymiş. Şimdi böyle tandırda.
Düştü tek
Yakın olanlar buyurun gelin sıcak ekmek yiyak canlarım. Tereyağı getirmedik ama. Tereyağsız da yiyiliyor yani. Niye getirmedik tereyağı Sevinç?
Hani peynirle tereyağı koyacaktı.
He, neyse. Unuttuk. <laughs> Öyle canlarım işte. Bu Yusufeli tandırı, Yusufeli tandır ekmeği canları.
Olur mu ya?
Bu taraf fırın.
Şey etme, bu bunu
Bu taraf ekmek. Anam da orada fasulye açıyor. Canlarım. Öyle işte canlarım.